Herkese hayırlı günler diliyorum. Sevginin mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok güzel çıtır kadayıflı muhallebiler yaptım. Üzerine toz fıstıkla süsledim. Yapımı gayet basit ama o kadar da lezzetli bir tatlı. Ben kadayıflarımı kendim evde kavurmayı tercih ettim. Hazır kavrulmuş da alabilirsiniz. Kadayıfları yağsız bir şekilde önce güzelce bir kavuruyorum. Yaklaşık yarım kilo kadayıfım vardı. İyice renk aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, yaklaşık üç yemek kaşığı şeker ilave ettim. Bunu damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Şekerler eriyene kadar şöyle ocakta güzelce bir çevirelim. Soğurken de ara ara karıştırmayı unutmayalım. Bir yandan muhallebiyi hazırlayalım. Onu da soğuk kullanacağım. Un, nişasta, şekerini ekleyip kuru malzemeleri güzel şöyle bir karıştıralım. Üzerine üç buçuk su bardağı süt ekliyorum. Tekrar güzelce çırpıp kıvam alana kadar orta ateşte pişirelim. Başka bir kaba aldım ki daha çabuk soğusun. Üzerine streç filmle kapatıyoruz. Değsin üzerine, kabuk bağlamasın. Şimdi kadayıfımız hazır. Muhallebimiz hazır. Muhallebinin içerisine katacağım krem şantiyi hazırlıyorum. Krem şantiyi bir bardak sütle hazırlayacağım. Güzelce çırptıktan sonra muhallebinin içine kata kata güzelce mikserle kıvam alana kadar çırpmamız gerekiyor. Muhallebinin kıvamı gösterdiğim şekilde olması gerekiyor. Tam böyle ipeksi güzel bir kıvamda olması gerekiyor. Artık porsiyonlayabiliriz. Ben en alta muhallebi, araya kadayıf, üzerine muhallebi, yine üzerine kadayıf olarak tercih ettim. İsterseniz en alt tabana kadayıf koyup ortasına muhallebi, üzerine kadayıf da yapabilirsiniz.
Kadayıfı koyarken dikkatinizi çekmiştir. Gayet çıtır çıtır, herhangi bir yumuşaması yok. Muhallebimizi güzelce soğutuyoruz ki yumuşamasın kadayıfımız. Kremamı koyarken hamur dağıtıcıyı kullandım. Normal kepçeyle de koyabilirsiniz ama böyle daha pratik geliyor bana. Hiçbir yerde batmamış oluyor. En son kata da kadayıflarımızı koyarak bitiriyorum. İsterseniz benim yaptığım gibi toz fıstıkla da süslemeye devam edebilirsiniz. Bu şekilde de tüketilebilir. Artık sunuma hazır. Bir gece buzdolabında bekletirseniz tabii ki kıvamı daha güzel olur. Daha lezzetli olur. Kanalıma lütfen abone olun. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Tam detaylı tarifi videomun altına ekleyeceğim.